Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte BİM'e yirmi iki Haziran Salı günü gelecek olan ürünleri şöyle bir FiyaTuru yapalım dedik. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hadi videomuza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi Bestolio'dan sızma zeytinyağı geliyor arkadaşlar. Soğuk sıkım olan bu ürün cam şişede size sunulmuş, fiyatı kırk T L. Gemlik siyah zeytin var arkadaşlar. dört yüz gramlık gemlik siyah zeytinin fiyatı yirmi dört T L. Şöyle sayfamızı biraz küçültelim. Biraz büyütelim. Fazla oldu. Evet, devam edecek olursak efsane, yani baş, baş yazıcıdan efsane fermente parmak sucuk geliyor arkadaşlar. üç yüz gram fiyatı otuz üç T L. Yine baş yazıcı efsane dana antrikot pastırması geliyor arkadaşlar. yüz gram çemensiz olarak sunulan bu ürünün fiyatı on dokuz T L. Devam edecek olursak Fiskoro Birlik'ten, düzeltiyorum, Fisko Birlik'ten kavrulmuş fındık geliyor arkadaşlar. dört yüz gramı otuz üç T L. Antep fıstığı var arkadaşlar. Keyifçe'den dört yüz gram Antep fıstığının fiyatı otuz T L. Gürsoy'dan fındık ezmesi geliyor. Gürsoy'un fındık ezmesi yirmi T L. Osmancık pirinci var. Sezer marka. Sezerlerden bir kilogramı on üç T L arkadaşlar. Devam edecek olursak Şafak'tan gurme tulum peyniri geliyor. üç yüz gram tam yağlı olan bu peynirin fiyatı on dokuz T L. Miskos'tan çekme helva geliyor arkadaşlar. Çekme helva nerenin biliyorsunuz, Kastamonu yörelerine ait olan bu çekme helvanın fiyatı iki yüz elli gram yaklaşık, fiyatı sekiz T L. Boğaziçi pişmaniye fiyatı eskiden otobüslerde çok satılırdı. iki yüz elli gramı sekiz T L. Lokum geliyor. Lokum aşkına demiş. beş yüz gram fındıklı ve Antep fıstıklı olan bu lokumun fiyatı on dokuz T L. Devam edecek olursak İmren fındıklı lokum geliyor. iki yüz elli gram fiyatı dokuz T L. Kuru incir var, dört yüz gramı yirmi T L. Keyifçe'den yine Antep fıstıklı pekmezli özel pestil geliyor arkadaşlar. dört yüz gramı on dokuz T L. Tariş Sultanı kuru üzüm geliyor. iki yüz elli gramı sekiz, yedi buçuk T L'den düzeltiyorum. Hazar Bey dut kurusu geliyor. yüz elli gramı on T L. Maya Farm'dan Bey, Beypazarı kurusu var. Beypazarı kurusu üç yüz gramı on T L. Seyran'dan tuzlu leblebi geliyor arkadaşlar. üç yüz gram fiyatı yedi buçuk T L. Doğanay şalgam suyu bir litre fiyatı altı T L arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi iki Haziran'da BİM'e gelecek olan ürünleri sizler için sıraladık. Bir de şöyle devam edecek olursak arkadaşlar. BİM'de beyaz eşya demiş arkadaşlar. Gittiğinizde bunları marketlerde göremeyebilirsiniz. Marketlere de gitmenize gerek yok. BİM'in bu sayfasına girdiğinizde istediğiniz ürünü kapınıza kadar getirttirebilirsiniz. Altı çekmeceli derin dondurucu görüyorsunuz arkadaşlar. Simfer'den elektrik kesintisinde yirmi saat saklama süresi süresine sahip üç yıl garantili olan bu ürün kapıya teslim arkadaşlar.
Fiyatı iki bin T L. Teslim de şu şekilde, en yakın BİM'e gidip sipariş veriyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz isterseniz buradan da alabilirsiniz. on iki iş günü içerisinde adresinize ücretsiz olarak teslim edilecek bu ürünün ücretsiz montaj desteği var arkadaşlar. iki yıl garanti demiş. iki yıl garanti genel olarak bütün elektronik eşyalarda vardır ama bu derin dondurucu üç yıl garantili arkadaşlar. Yine devam edelim. K-Smart'tan cam ankastre set geliyor. Ücretsiz eve teslim, kurulum, iki yıl garanti, fiyatı bin sekiz yüz T L. Hava temizleyici geliyor. Dijitsu'dan H T yüz modeli. Ne demiş? Optimal filtrasyon H on üç gerçek HEPA filtre demiş. Arıtma verimliliği yüzde dokuz yüz doksan yedi de diyor arkadaşlar. Fiyatı bin yedi yüz T L. Devam edecek olursak yine hava temizleyici Dijitsu'dan farklı bir model iki bin T L fiyatı var arkadaşlar. Gardırop tip buzdolabı arkadaşlar, çift kapılı. Ürün maksimum gücü yüz otuz watt gücünde olan bu ürünün fiyatı dört bin sekiz yüz T L arkadaşlar. Yine ücretsiz olarak kapınıza teslim ediliyor. Buro, buro düzeltiyorum. Büro tipi buzdolabı geliyor arkadaşlar. doksan üç litre brüt hacme sahip olan bu Dijitsu marka büro tipi buzdolabının fiyatı sekiz yüz T L. K-Smart'tan orta kapasiteli sekiz kilogram çamaşır makinesi geliyor. on beş programa sahip olan bu ürünün fiyatı bin dokuz yüz T L. Devam edecek olursak yine K-Smart'tan dört programlı bulaşık makinesi geliyor arkadaşlar. Paslanmaz çelik gövdeye sahip olan bu ürünün fiyatı bin yedi yüz T L. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte BİM'den size beyaz eşya sayfasında gezdik. Şöyle baktığımız zaman BİM'de başka neler var diye, yani internet sitesini ziyaret etmediğinizi, yani etmeyenleri biliyorum, yani video ile geçiyorlar. Yani baktığınız zaman ta-, yemek tariflerinden afişler zaten burada var. İndirimli ürünler demiş mesela. İndirimli ürünlere girersek bunları gördük mü? Bir göz gezdirelim hızlıca. Şöyle şunu kapatalım arkadaşlar. İndirimli ürünler demiş. Şöyle afişi açtık. Bakın görüyorsunuz birçok ürün. Yani yüzde on, yüzde yirmi iki, yüzde yirmi, yüzde on iki, yüzde on beş, bunların hepsi indirime girmiş arkadaşlar. Siz bunları marketlerde, afişlerde bulamazsınız arkadaşlar. Burada geleceksiniz, sayfasında kendiniz göreceksiniz. İsterseniz şöyle sizinle bir yaklaşalım, kısa bir göz gezdirelim. Yaklaşabiliyor muyuz arkadaşlar? Şöyle bir deneyelim. Evet, bu afişe yaklaşamıyorum arkadaşlar. Yaklaşabilsem güzel olacaktı ama şu anda yaklaşamıyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Yani bilişim çağındayız. İnterneti biraz kullanın. Markete gitmektense, yani gezmek için ayrı ama yani ürün almak için, aa o markette kalmamış, koşayım şu markete bakayım falan, bu heyecanlara boş yere kapılmayın. Ha, heyecanlı geliyorsa size ve zevk alıyorsanız devam edin. Ama çağa da biraz ayak uydurmaya çalışalım derim ben. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Ben kaçtım.